Yurt dışında okuma hayalinize giden yolda size eşlik etmek için buradayım. Ve bu yolculuğun ilk, belki de en önemli durağı ne mi? Tabii ki I E L T S sınavı. Şöyle bir düşünelim. Hayalinizdeki o harika üniversiteyle aranızda duran şey ne? Genellikle cevap, İngilizce seviyenizi kanıtlamanızı isteyen o büyük sınav oluyor. I E L T S. Evet, ilk başta göz korkutucu gelebilir biliyorum ama inanın doğru stratejilerle bu engeli bir atlama taşına çevireceğiz. Haydi o zaman maceramız başlasın. Bu sürece böyle bakalım, bir sınav stresi gibi değil de hedefinize giden yolda heyecan verici bir görev gibi. Peki nedir bu I E L T S? Yani neden bu kadar önemli? Aslında bu sadece bir sınav değil, hayallerinize açılan resmi bir kapı gibi düşünün. Üniversiteler, konsolosluklar sizin orada İngilizce konuşulan bir ortamda ne kadar başarılı olabileceğinizi bu sınav sonucuna bakarak anlıyorlar. Kısacası bu adımı atlamanız mümkün değil, yolculuğun olmazsa olmaz bir parçası. Peki, madem bu bir macera, o zaman bir de araç çantamız olmalı, değil mi? İşte şimdi o çantayı doldurma zamanı. Başarıya ulaşmak için ihtiyacınız olan beş kilit stratejiyi masaya yatırıyoruz. İşte karşınızda başarı reçeteniz. Bu beş madde sizin yol haritanız olacak. Her biri sınavın farklı bir zorluğuyla başa çıkmanızı sağlayacak ve sizi hedefinize adım adım yaklaştıracak. Şimdi her birinin içine dalalım ve ne anlama geldiklerini görelim. Geldik ilk ve belki de en kritik stratejiye. Karşınızda sihirli bir rakam var. dört aydan fazla. Peki ama neden bu kadar önemli bu süre? İşin sırrı şu aslında, mesele son dakika ezber yapmak değil, dil seviyenizi gerçekten sindire sindire yükseltmek. dört aydan az bir zamanda bunu yapmak neredeyse imkansız. Ama kendinize şöyle bir altı ay verdiğinizde hem diliniz gelişir hem de sınava girerken o çok ama çok ihtiyacınız olan özgüveniniz tavan yapar. Sıradaki kuralımız, oyunun kurallarını bileceksin. Yani hangi sınava gireceğinizi bilmek yetmez. Daha da önemlisi, özellikle yazma ve konuşma gibi bölümlerde sınavı değerlendirenlerin sizden tam olarak ne beklediğini anlamanız lazım. Puanlama kriterlerini bilmek, iyi bir cevabın ne olduğunu size fısıldar. Bu bilgi var ya, paha biçilemez. Ve işte o paha biçilmez bilgiyi pratiğe dökeceğimiz kilit sayıya geldik. Haftada bir. Peki ne yapacağız haftada bir? Cevap, deneme sınavları ve zaman yönetimi. Bakın, bilgili olmak bir şey. O bilgiyi zaman baskısı altında kullanabilmek bambaşka bir şey. Her hafta baştan sona bir deneme sınavı çözmek sizi gerçek sınavın stresine karşı adeta zırhlandırır. Mesela yirmi dakikada yüz elli kelimelik bir kompozisyon yazmayı başardığınızda sınav günü paniklemek yerine zamanı yöneten siz olursunuz.
Şimdi ekrandaki şu söze çok dikkat edin. Bu belki de alabileceğiniz en iyi tavsiye. Çünkü en sık yapılan hatalardan biri, kalıp cümleleri ezberleyip onları kullanmaya çalışmak. Yapmayın. Sınavı yapanlar sizin papağan gibi tekrar etmenizi değil, kendi özgün düşüncelerinizi, kendi kelimelerinizle nasıl ifade ettiğinizi görmek istiyor. İşte o zaman dil beceriniz gerçekten ortaya çıkar. Ve son stratejimiz belki de en keyiflisi. İngilizce öğrenmeyi bir ders, bir zorunluluk olmaktan çıkarıp hayatınızın bir parçası haline getirin. Yani ne mi yapın? İngilizce filmler izleyin, sevdiğiniz türde kitaplar okuyun, ilginizi çeken podcastler dinleyin. İngilizceyi günlük rutininizin bir parçası yaptığınızda kelime dağarcığınızın nasıl doğal bir şekilde geliştiğine siz bile şaşıracaksınız. Tamam, araç çantamızı doldurduk. Peki ya yolda karşımıza çıkabilecek tuzaklar? Şimdi de bunlara bakalım. Nelerden kaçınmamız gerektiğini bilmek, en az ne yapmamız gerektiğini bilmek kadar önemli. İşte size çok net bir yap, yapma listesi. Bakın, puanınızı düşüren ezberlenmiş ifadeler yerine basit ama size ait özgün kelimeler kullanın. Yüzeysel cevaplar vermek yerine fikirlerinizi açın, geliştirin. Karmaşık ama hatalı gramer kuralları yerine bildiğiniz basit ama doğru bir dil kullanmaya odaklanın. Ve tabii ki kötü zaman yönetiminin ilacı neydi? Haftalık deneme sınavları. Bu kadar basit değişimler bile sonucunuzu inanılmaz derecede etkileyebilir. Peki tüm bu bilgileri nasıl bir araya getireceğiz? Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz, nelerden kaçınmamız gerektiğini de. Şimdi sıra tüm bunları uygulamaya koyacağımız net bir yol haritasında. İşte size sekiz haftalık başarı haritanız. Bu plan size adım adım ilerleyen, mantıklı bir yapı sunuyor. Bakın, ilk iki hafta sınav formatını çözüyor ve kelime dağarcığınızın temelini atıyorsunuz. Sonraki iki hafta dinleme ve okuma becerilerinizi geliştiriyorsunuz. Beşinci ve altıncı haftalarda genellikle en çok zorlanılan yazma bölümüne odaklanıyorsunuz. Ve son iki hafta artık konuşma pratiği yapma, tam deneme sınavları çözme ve zayıf olduğunuz yerleri tekrar etme zamanı. Bu harita, hazırlık sürecindeki o şimdi ne yapmalıyım belirsizliğini tamamen ortadan kaldırıyor. Evet, artık elinizde stratejiler var, kaçınmanız gereken tuzakları biliyorsunuz ve en önemlisi sizi hedefinize ulaştıracak net bir yol haritanız var. Yani maceraya atılmak için gereken tüm donanıma sahipsiniz. Bu söz aslında bütün bu anlattıklarımızın özeti gibi. Başarı, doğru bilgiyle ve kendine güvenerek atılan o ilk adımla başlıyor. Bizim de burada amacımız o ilk adımı atabilmeniz için size gereken o güveni ve bilgiyi vermekti. Ve son soru, o da size. Yolculuğunuz tam da şu anda başlıyor. Peki hazır mısınız? Artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Hayallerinize giden bu yolda ilk adımı atmak artık sizin elinizde. Şimdiden başarılar.